Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaç gündür beklediğim şeyi açacağız. Tabii söylemiyorum. Bir oyuncak olduğu çoktan belli. Ama ben size içindekini söylemeyeceğim. Şimdi siz açacağım. Göreceksiniz zaten. Hemen şöyle bantlarını söküyorum. Kargo gözüküyor mu? Bir dakika, ben bunu biraz yukarıda kaldırayım. Şu an şeylerin bağlarını çözüyorum. Burada bantları var. Toyzzzshop'tan aldığımız oyuncak. Acayip güzel bir şey. Tabii tam şu an görmedim içini. Ben bakmadım yani. Şimdi sizle beraber açıyorum. Onu da söyleyeyim. Yanlış yerlere mi açayım? Hayır, burayı çözmüşüm. Hemen burayı da açalım. Göstereyim şöyle. Ah. Şöyle. Arkadaşlar ben şu anda bunu açmakla çabalıyorum, açtım. Geldi geldi. Güzelim güzelim. İlk ben bakayım, ilk ben bakayım lütfen. Ben daha hiç görmedim. Ay, çok güzel. Siz gördünüz mü oradan? Şu an görmeyeceksiniz. Çok güzel. Şimdi karşınızda Barbie nefes egzersizi de çok mutluyum. Hemen açalım şimdi. Kendisi yaptı arkadaşlarımı. Tamam, hemen açalım. Hemen Barbie'mizi açalım. Burada yanındaki çok tatlı bir köpeği de var. Hemen. Arkadaşlar yorumlara yazın. Güzel mi? Ben çok beğendim. Normalde bu bana doğum günümde gelecekti ama ben bana yani bu korona yüzünden hiçbir şekilde kaç gündür, kaç aydır oyuncak alınmadığı için ben o sırada yaparken böyle düşünürken annem bana o sırada oyuncak alayım dedi. <laughs> Oyuncak aldı işte. Çok güzel. Ben çok beğendim. Ya bence güzel bir Barbie. Ben acayip beğendim yani. Şu an o kadar beğendiğimi, yani ne kadar beğendiğimi anlatamayacağım kadar çok güzel bir Barbie. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi şu belindeki bağı da çözeyim. Pijaması da var. Çok güzel. Çözdük. Çıkmıyor. He, bu bağlar var. Nasıl çıkartalım? Hemen bunları çıkartıyorum. Ha, köpeğin de bağı varmış.
Ne zaman çıkacaksın Barbie'cim? 2 saattir çıkmıyor arkadaşlar. Hemen şunu da kesin. Burada kameraya bakmadığım için özür dilerim. Barbie açmakla uğraşıyorum. Hala olmuyor.
Yavrum dışarıki masanın üzerinde açsan daha iyi değil mi? Bak annem burada şimdi bir şey yapmasın.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Kamerayı taşıyacağım 2 dakikalığına. Ama dur. Şunu açayım.
Tamamdır.
Baba sen gördün mü şimdi Barbie'yi? Ya çok mutluyum arkadaşlar. Anlatamayacağım kadar mutluyum. Çünkü böyle her yere hareket eden Barbie'leri çok istiyordum Barbie'yi.
Şöyle. Evet.
Ve sonunda alındı bana. Çok mutluyum. Şöyle bir Barbie'ye bakalım, bir zarar gelmesin aman. 2 saattir açmakla uğraşıyorum zaten. Ben direkt arkadaki kutuyu mu kessem acaba? Yok, kutu güzelmiş ama ya. Kutuyu kesmeyeceğim. Arkasındaki şeyleri çıkartabilsem hallolacak da çıkmıyorlar. Hadi artık. Allah, köpek düşecek. Köpek çok tatlı. Bu şekilde. Hala uğraşıyoruz. Evet, hala uğraşıyoruz. Mutfak makasıyla kesiyorum yani. O kadar uğraştım. <laughs> Hala uğraşıyorum yani. Kes şurayı da. Arkadaşlar bu şekilde köpeğin kafasına takılan şeyler de çıktı artık. Şimdi ya kutunun şu kenarlarını kessem mi acaba? Bak kutu çok güzel ya. Ben kutuyu çok beğendim arkadaşlar. Kutuya kıyamıyorum. Açmaya devam o zaman. Mecburen yırtacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Yırtmadan açma yöntemi de vardı ama ben fark etmedim galiba. Hadi artık çık. Çık. Allah, burada da bağlar varmış. Aman. Kopartacaktık az kalsın. Hala bitmedi. Hala açıyorum arkadaşlar ya. Şimdi seni mi çıkartacağım ben?
Saçlar da darma duman oldu. Ve Barbie'miz hazır. Evet arkadaşlar, Barbie'nin her yer hareket ediyor. Bunu öğrenmenizi, yani bunu öğrenmek istiyorsanız. Şu iç bölümünde şey var. Burasını şey işte elektrikli bir şey olduğu için. Çok güzel pijaması var. Ben şimdi biraz sonra onun saçlarını tarayacağım ama onu göstermeyeceğim çünkü video çok uzun sürer. Şimdi hemen şunları da açalım. Onları da kafasının üstüne böyle takarız. Şimdi şöyle açalım. Ben Barbie'yi beğendim. Yani bence güzel bir Barbie. Yani her yer, ben farklı bir Barbie istedim. Herkes, arkadaşlarımın çoğunda her yer hareket eden Barbie de yani olanların çoğu klasik almış. Yani böyle pembe tişörtlü jimnastikçisini almış. Ama ben böyle farklı olsun dedim. Ve bunu almak istedim. Yani gördüm. Ve hemen direkt kararımı vermedim. Birazcık daha baktık ama farklı daha bulamadım. Ve ben de bunu seçtim. Şöyle açalım bunu. Birazcık daha. Şu an şu kafaya takılan şeylerini açıyorum. Köpeğin takılıyor burada. <laughs> Kıza takılmıyor. Hemen şöyle açtık. Çıkartalım bunları da. Şimdi takalım hepsini. Tamam. Şimdi aldım bunları. Hepsini alıp sonuna geçiyorum. Bu şekilde aldım. Kamerayı da alalım. Oraları toplayacağım, merak etmeyin. Orayı öyle bırakamam. Şöyle geçebiliriz. Sonra geçtim. Kamera tutacağı lazım bana acilen. Şey yok. Tutacak yok çünkü. Odama geçeyim. Tamam mantıklı. Şöyle odaya yerleştirelim kameramızı. Burada şey çekmiştim Demir Sarp'ta, onu izleyebilirsiniz. Kulaklık açılımı. Açılımları burada yaparım artık. Arkadaşlar bu şekilde tatlış bir Barbie'miz var. Barbie'mizi şu şekilde oturtuyoruz. Burada bacaklarında sıkıntı var diye düşünmeyin. İnce bir şey, bir dakika.
Şimdi sıra bunda. Evet, bu şekilde mutlu olduğunu gösteriyor. Dur, ilk başta bana en çok gelen duyguyu yapmak istiyorum. Bana en çok gelen duygu bu. Hemen gösteriyorum. Burada ağlama efekti var. Kızma efektini göstereyim. Burada bana yapılan duygulardan biri de var. Kızma efekti. Burada mutlu var. Ben bunu göstermiştim. Yine de göstereyim. Burada mutlu var. Ve burada da böyle çok iyi hissediyor kendisini. Hiç asla, hiç mutlu, üzgün de değil. Çok neşeli hissediyor kendisini. Çok mutlu. Evet, ben şimdi bunları şöyle alayım. Arkadaşlar. Bu da köpeğiyle beraber böyle otursun. Nefes egzersizi yapsın. Evet arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok oyuncak açılımı tarzı videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmanız lazım ama yani. Bunları yapmanız lazım. Bakın, bunları yapan arkadaşlarımız için benim kalbim böyle yanıyor. Evet. Şu şekilde oturalım biz de. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açıp paylaşmayı unutmayın. O zaman görüşürüz diyelim. Görüşürüz. Ben de geleyim. Görüşürüz. Bay bay.